Şimdi yeni yıldan sonra fiyatlar artar mı derken zaten bunun meyveleri vermeye başladı. Yaklaşık bir haftadır fiyatlar artmaya başladı. İhalelerde yaklaşık %5, %10 gibi şu an bir yükselme var. Biz asgari ücret zammıyla beraber yılbaşını atladıktan sonra bu fiyatların daha da yükseleceğini düşünüyoruz. Umut ediyoruz demiyorum. Bizim de çok istediğimiz bir şey değil. Her insan, her vatandaşımız ulaşabilsin ama gidişat bunu gösteriyor. Fiyatlar artacak. Hatta ki araç almak isteyen kısma da şöyle bir şey yapalım, seslenişte bulunalım. Yılbaşına kadar bütçeleri uygun veya bütçelerine yeteri kadar araba almalarını tavsiye ediyoruz biz.